Nevşehir'de yeni bir Rhamnus familyasına ait bitki yetiştirilmeye başlandı. O bitki ilaç oluyor. Mevsimsel değişikliğin ve gelişim gösteren teknolojinin getirdiği yenilikler ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de hayrete düşürüyor. Nevşehir topraklarında yepyeni bir bitki ekimi yapılmaya başlandı. Hatta devlet desteğiyle insanların bu bitki ekmesi için teşviki sağlanıyor. Rhamnus familyasına ait Aronya bitkisi il genelinde yaygınlaştı. Yapraklarını dökmeyen, genellikle çalı şeklinde olan 4 metreye kadar uzayabilen Aronya bitkisi beyaz ve pembe renk çiçek açarak Mayıs ve Haziran aylarında kendini gösteriyor. Bitkinin meyveleri küçük ve çekirdekli, koyu renkli oluyor. Aronya bitkisi daha çok nemli, drenajı iyi olan topraklarda yetişiyor. Bu bitki güneşli ve hava sıcaklığının düşük olduğu iklim koşullarında daha iyi gelişir. Bu nedenle yetiştirileceği yapılacak bölgede iklim koşulları, toprak özellikleri önemli olduğu söylenir. Hatta bitki sert iklim koşullarında -25 dereceye kadar dayanıklı olduğu belirtiliyor. Kırklareli, Bursa, Manisa, Kırşehir, Yalova, Çanakkale, Samsun, İzmir, Antalya, İstanbul, Ordu, Ankara, Bolu, Sakarya, Giresun, Amasya, Çorum, Tekirdağ, Nevşehir, Aksaray gibi illerde yaygın olarak yetiştiriliyor. Aronya meyveleri taze olarak meyve suyu sanayisinde tek başına veya diğer meyve suları ile kokteyl yapılarak ilaç sanayisinde kuru meyvesi, çiçekleri, kökleri ve yaprakları, süt ve süt ürünleri teknolojisinde aronyalı dondurma, aronyalı süt, kuru meyve teknolojisinde meyveli ekmek, çörek, kek, puding ve pastalarda, baharat sanayisinde, meyve salatalarında, reçel, marmelat ve konserve sanayisinde kuru yaprağı ve kuru meyvesi çay olarak ve diyet menülerinde kullanılmaktadır.